Işık hızında güncellemeleri, komboları, şifreleri hazırlayan kanaldan merhabalar canlarım. Oyuna yepyeni bir güncelleme geldi. Ekrana yansıtıyorum. Ben de böyle alelacele küçük ekrandan bir videosunu çekmiştim ama o videoyu sonradan beğenmedim. Birazcık daha ayrıntılı, hap kısa bilgileri içeren bir video olsun istedim canlarım. Kısa bilgilerimizi alalım, oyunumuza, günümüze devam edelim istiyorum. Yeni güncellemede başarımlar özelliği geldi. Birçok oyunu oynayanlar varsa, tecrübe edenler varsa başarımlar her oyunda ekstra avantajlar ve ödüller veren bir parametredir. Ve biz de bunu anlıyoruz ki saatlik başı karımızdan tutun, onların Telegram kanallarına katılmamıza kadar, oyunda biriktirdiğimiz paraya kadar, seviyemize kadar bir sürü başarımları içeriyor. Ben başta zannetmiştim ki anahtar sayımla alakalı. Anahtar için şu an için bir güncelleme yok. Onunla ilgili ödüller gelecek oyunlarda gelecektir. Ama başarımların çok fazla önemli olduğunu ve airdrop'ta bize ekstra avantaj katacağını %100 emin olduk. Düşünsenize, onların kanalına katılmamız bile ekstra bir başarı oluşturuyor. Ve diyor ki, örnek veriyorum, girenlerin %50'si bunu yaptı. İşte diyor ki mesela, bu benim çok dikkatimi çekti. Maksimum orada gördüm. %1 ve üstüne başarı olarak girmek istiyorsan en önemli parametrenin yine saat başı kar olduğunu gördük. 3 milyon ve üstü saat başı kâra sahipsen %1'lik dilime giren başarılara sahip olmuş olacaksın. Bunu özellikle bu videoda vurgulamak istiyorum. Diğerlerini gördüysen mesela ekstradan yansıttım. İlk %10'da %20'lik dilimde olduğumuz şeyler ama ekstra bizi sivrilten şey %1'lik dilim, 3 milyon üstü saat başı kar. Ben bunu anlıyorum. Başarımlar çok önemli olacak. Oyundaki her bir satın aldığımız ve ilerlediğimiz kademeler bizim avantajımız olacak. Kısa bir şekilde bilgilendirmek istedim. Bu tarz güncellemeye dair videolara ışık hızında faydalanmak istiyorsan aşağıdan abone olup zili açmayı unutmayalım ki sen de ilk önce bildirimini en azından al. Hemen videoyu izleyip uygulamaya başlayabilirsin. Bir sonraki videolarımızda Rocky Rabbit'te ve Hamster Kombat'ta görüşmek üzere.